Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel müşteraku. İsm mevsulları biz iki kısma ayırmıştık. Has olanlar var. Yani her biri bir şeye hastır. Mesela ellezi sadece müfret müzekkere hastır. Şimdi ise müşterek olanları işleyeceğiz. Mesela men sadece müfret müzekkere has değil. Ve de sadece müfret müennese has değil. Bu men müfret içinde kullanılıyor, tesniye içinde kullanılıyor, cem' içinde kullanılıyor, müzekker içinde kullanılıyor ve müennes içinde kullanılıyor. Yani bu men ismi mevsuldur ve bütün hepsi içinde kullanılıyor. Sadece belli bir tanesine has değildir. Yani sadece müfret müzekkere ve müfret müennese ve tesniye, cem' herhangi bir şey has değil. O yüzden bunlara müşterek diyoruz. Vel müşteraku, yani bu müşterek olan ism mevsuller sittetu elfazin. Bunlar altı tane lafızdır. Altı lafızdır. Nelerdir bunlar? Bir tanesi mendir. Diğeri me, eyyun, el, zu, bir de za. Eyyun tenvini de okuyabilirsin. Eyyu tenvinsiz de okuyabilirsin. Çünkü bazen munsarif, bazen mebnidir, bazen muaraptır. O yüzden iki şekilde okuyabilirsin. Bu men söyledik. Çoğunlukla genel olarak akıllılar için kullanılır. Ma ise çoğunlukla gayri akıllar için kullanılır. Bazen tersi durum olabilir. Yani men gayri akıl, ma ise akıllar için kullanılabilir. Böyle tersi durum olabiliyor bazen. Bu eyyündür, eldir, züdür, za, bunlar ise hem gayri akıl için hem de akıllar için. Her ikisi de kullanılıyor. Hani çoğunluk şu veya da çoğunluk şu, azınlık şu, öyle bir şey yok. Hepsi içinde kullanılıyor. Ama bu men çoğunlukla akıllar için kullanılır. Ma ise çoğunlukla gayri akıllar için kullanılır. Fehâzihi sittetu. Fehâzihi sittetu, bu altı tanesi. Yani men, ma, eyyun, el, zu, ze, bu altı tanesi tutlaku kullanılır. Alel müfredi, müfred içinde kullanılır. Vel müsenne, tesniye içinde kullanılır. Vel mecmu'i, cem' içinde kullanılır. El müzekkeri, müzekker olsun min zâlike kulli. Bunların hepsinden ister müzekker içinde olsun. Vel müennesi, pardon, min zâlike kulli, bunlardan müfred, tesniye, cem'. Burada hepsi ister müzekker olsun, vel müennesi ve müennes olsun, fark etmez. Hepsi içinde kullanılıyor. Müfred müzekker, müfred müennes. Tesniye müzekker, tesniye müennes. Cem' müzekker, cem' müennes. Hepsi içinde kullanılıyorlar bunlar. Sadece bunlardan belli bir tane has değiller yani. O yüzden bunlara müşterek, yani ortak kullanılanlar ifade ismi verilmiş.
Şimdi her birini tek tek ele alacağız. Diyor ki ve tusta'melu men, bu men kullanılır. Bu men kullanılır lil akili. Bu men genel olarak akıllar için kullanılır men. Men genelde akıllar için kullanılır. Ve ma, bu ma ise li gayril akili. Akıl sahibi olmayanlar için kullanılır. Tekulu mesela söylersin fi men, men hakkında şöyle dersin. Yu'cibuni, beni etkiledi. Men caeke, sana gelen kişi. Bak bu men akıllar için kullanılmış. Ve müfret müzekker için kullanılmış. Ve men caetke, burada men müfret müennes için kullanılmış. Ve men caeke, burada men tesniye müzekker için kullanılmış. <clears throat> Ve men caetake, burada men tesniye müennes için kullanılmış. <coughs> Ve men cauke, <coughs> burada da cem'i müzekker için kullanılmış. Ve men ci'neke, burada men cem'i müennes için kullanılmış. Men böyle. Ve tekulu fi ma, ma hakkında ise şöyle dersin. Tabi cevaben limen kâle leke, sana diyen kişiye cevap olarak, hani sana ne demiş? Sana diyor ki işteraytu himaran diyor. İşteraytu satın aldım. İşteraytu satın aldım himaran. Bu hemze alttadır. İşteraytu. İşteraytu himaran. Bir tane erkek eşek aldım diyor. O ev etanen veyahut da bir tane dişi eşek aldım diyor. Ev himaran ve iki tane eşek aldım. İki tane erkek eşek. Ev etaneyn, iki tane dişi eşek. Ev humuran, çoğul erkek eşek. Ev etanen demiş, bu yanlıştır, bunu düzeltiyoruz. Ev utunen, yani çoğul dişi eşek aldım. Böyle diyen bir kişiye cevaben tekulu sen diyorsun, şunu diyorsun. Yu'cibuni, beni etkiledi ma işteraytehu. O satın aldığın hu, o bir dişi erkek, o erkek eşek, o satın aldığın o erkek eşek beni etkiledi. Ve ma işterayteha, ma elleti burada bak. Müfret müennes için konmuş. Ha o etenene dönüyor. Ve ma işteraytehuma tesniye müzekker için hem himaran hem eteneyn tesniye müzekker tesniye müennes için kullanmış bu ma. Ve ma işteraytehum, bu da cem müzekker için kullanmış bu ma. <clears throat> Ve ma işteraytehunne, burada da ma cem müennes için kullanılmış.
Dedik men genelde akıllar için kullanılır. Ma ise genelde gayri akıllar için kullanılır. Ve kad yu'ketu zâlike. Bazen bu tersi de olabilir. Yani fetusta'melu men li gayril akli. Men gayri akıllar için kullanılır. Nahu mesela feminhum men yemşi ala batnihi. Bak minhum men yemşi. Men yemşi ala batnihi yani karnı üzerine giden yani sürüngenler. Bak <clears throat> burada men o gayri akıl için kullanılmış yani sürüngen çünkü akıl sahibi değil. Burada men mesela ayette gayri akıl için kullanılmış yani ya. O ve tusta'melu ma da lil akli. Ma ise akıllar için kullanılır. Nahu mesela ma mena'ake en tescude lima halaktu biyedeyye. Ma halaktu biyedeyye. Elimle yani kendi kudretimle yarattım. Yani Hazreti Adem'den bahsediyor. İşte bak ma kullanılmış. Burada nedir? Akıllar için kullanılmış burada ma. Evet, men ve ma konusu bitti. Vel erba'atul bakiyetu. O geri kalan dört tanesi ise yani eyyün, ondan sonra zu, ze bir de el. Bunlar ise tüstamelu lil akili o ve gayri. Hem akıllar için hem de gayri akıllar için kullanılır. Mesela tekulu fi eyyin. Eyyin hakkında dersin. Yu'cibuni eyyun kâme. Burada eyyun müfred müzekker için kullanılmış. Ve eyyun kâmet. Müfred müennes için kullanılmış. Ve eyyun kâme tesniye müzekker. Eyyun kâmete tesniye müennes. Eyyun kâmu burada eyyun cem müzekker için kullanılmış. Ve eyyun kumne burada cem müennes için kullanılmış. Ve bu kaim olan sevan kenel kaim bu ayakta olan ister akilen akıllı olsun ev hayvan ise hayvan olsun gayri akıllı olsun fark etmez yani. Bu eyyun her ikisinde kullanılıyor yani. Evet. Men anlattık, ma'yı anlattık. Sıra geldi el. Ve emme el. Elif lam takısına gelince bu ne zaman ism mevsul oluyor? Bu elif lam isim oluyor. Fe inneha bu elif lam bu ism mevsul olan bu elif lam tekunu ismen mevsulen bu ism mevsul olur. İza dakhalat ala ismil faili ev ala ism mef'ul. Bu el eğer ki ism faale ve ism mef'ule dahil olursa o zaman işte o el nedir? İsmi mevsuldur. Mesela ne gibi? Keddaribi vel madrubi. Ed-darib yani ellezî darabe. El madrub yani ellezî duribe. Yani bu malum fiil manasında, bu da meçhul fiil manasında ve bunların başındaki elif lam, elif lam mevsuladır. İsm, bunu unutmayalım. İsmi faal ve ismi mef'ulün başındaki elif lam esah görüşe göre elif lam mevsuledir. Ama sıfat-ı müşebbehenin başındaki elif lam esah görüşe elif lam tariftir. Bak ismi faal ve ismi mef'ulün başındaki elif lam ismi mevsuldur. Bu dar, bu darb medrub yani bu ismi faal ismi mef'ul ona sıla oluyor. Eylezi darabe. Bak bu tefsir gösterdi ki bu elif lam bana ellezidir. O bu darb yani darabe tevilindedir. Evlezi duribe bu da elif lam ismi mevsul bana ellezi bu madrub da fiil tevilinden duribe manasında.
Ve nahu, örneğin innel musaddikine vel musaddikati. Bak burada el musaddikin, el musaddikat. Bu da cem müzekkerin başında ism faal cem müzekkerin başında elif lam gelmiş. Bu da ism faal cem müennesin başında elif lam gelmiş. Elif lam ism mevsulu burada. Ve sakfil merfu'i vel bahril mescuri bak. El merfu' ism mef'ulün başında elif lam ism mevsul. El mescur ism mef'ulün başındaki elif lam elif lam mevsuldur. Evet. Men konusunu anlattık. Ma'yı anlattık. Eyyün anlattık. El anlattık. Kaldı geri iki tane. Zu bir de za. Ve emma zu. Zaten zu sadece fehassatun hastır bi lugati tayyi'in. Tayyi lügatına hastır. Yani o da bir Arap kabilesidir. Bu lügatta tek bu zu ism mevsul olarak kullanılıyor. Başka hiçbir lügatta bu zu ism mevsul olarak kullanılmıyor. Hani zu biz hep bir mana sahip kullanıyoruz. Tekumez ca'ani zu kamen ellezî kâme. Burada zu ism mevsul müfred müzekker için kullanılmış. Ve zu kamet bu zu ism mevsuldur. Müfred müennes için kullanılmış. Zu kâme burada zu ism mevsuldur. Tesniye müzekker için kullanılmış. Zu kâmete burada zu ism mevsuldur. Tesniye müennes için kullanılmış. Zu kamu bu zu ism mevsuldur. Cem-i müzekker için kullanılmış. Zu kumne ism mevsuldur. Cem-i müennes için kullanılmış. Ve böylelikle zu konusu da bitti. İsm-i mevsullerde son konu olan za konusuna geldik. Ve emme za. Za'ya gelince. Zaten bunun şartını söylemiştik. Demiştik bunun iki tane şartı var. Bu za ism mevsul olabilmesi için iki tane şartı var. Çünkü hani za ism işareti de za var yani ya. O yüzden bu za ism mevsul olabilmesi için başında ya men ve de ma istifhami edatları olan men ve ma olacak. Bu bir. İkincisi o ma ile birleşip tek kelime haline dönüşmeyecek. Çünkü ma za tek kelime olsa bu ism mevsulluğu iptal olacak. Ayşe o ma ile birleşip tek kelime olmayacak. Bu iki şart yerindeyse bu za ism mevsuldur. Ve emme za, za'ya gelince feşartu şartı kevniha bu za'nın olma şartı mevsulen. Yani ismen mevsulen. Bu za'nın ism mevsul olabilmesinin şartı birinci şart. En yetekaddeme aleyha mel istifhamiyetu. En yetekaddem öncesine gelecek. Aleyha bu za'dan önce gelecek mel istifhamiyetu. İstifham edatı olan ma za'dan önce gelecek. Ma za bu şekilde. Mesela yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Ma burada ismi istifhamdır. Bu za da ellezî yani ellezî yunfikûnehu yani. Bu da bana ellezidir yani ismi mevsuldur.
Evet. Ev menil isfamiyetu. Yani atıftır. Ma el isfamiyetu üzerine. Ma el isfamiyetu. Burada atıf. Ma el isfamiyetu. Ve ev menil istifamiyetu. Veyahut da men istifhamiye. Yani istifham edatı olan men o za'dan önce olması gerekiyor. Nehu men za caeke bak. Men za yani menillezi. Burada men ismi istifhamdır. Bu za da ism mevsuldur. Müfred müzekker içindir. Bu birinci şart. Za'dan önce ya ma ve men bu istifham edatları gelecek. Bu bir. İkinci şart ve en la tekune za, bu za da olmayacak. Mülgaten, mülgat olmayacak. Yani iptal olmayacak. İsmi mevsullu iptal. Mülgat iptal edilmiş olmayacak. Yani bunun ismi mevsulluğu iptal edilmiş olmayacak. Peki o iptal edilmiş işliği nasıl oluyor? Bu bir en yukaddara bunun iptal edilmiş halini anlatıyor, tasvir ediyor. Yani bir en yukaddara diyelim ki hani tayin edilse, kesinleşse terkibuha birleşimi, ha bu za birleşimi ma'a ma. Ma ile birleşimi kesinleşirse. Yani diyelim ki bu maza birleşti, tek kelime oldu. Maza ism istifhamdır beraber. O zaman bu da artık ism mevsul değil. İsm mevsulü mülgat oldu. İptal edilmiş oldu. İşte ikinci şart o da ki ma ile birleşip de kelime olmayacak yani. Mâzâ sana'te böyle olmayacak. Mesela izâ kadderte eğer sen kesinleştirirsen mâzâ bu mâzayı kesinleştirirsen ismen vahiden mürekkeben bir isim ve mürekkep bir isim olarak tayin edersen bu şekilde yaparsan o zaman olmaz. O zaman bu mâzâ bu zat ism mevsul değildir böyle bir durumda yani. Evet, böylelikle isim mevsuller hani iki kısma ayırmıştık ya, nas ve müşterek olanlar. Nas olanları 80'i bitirdik. Müşterek olanlar altında bitmiş oldu. Şimdi mevsullar konusuna geldik. Hani mevsullar konusunda biz demiştik ki şöyle bir not almıştık. Demiştik mevsullar kendine sıla ve aide ihtiyaç var. Sıla hangisidir? 3 tanesini söylemiştik önce dersimize. Aid ne demektir? Şimdi ise bir dahaki dersimizde bunu ele alacağız inşallah detaylı bir şekilde. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.